Arkadaşlar, Crazy Time'dan herkese selamlar. Çok tatlı bir videoyla daha beraberiz. 2000 liralık bir kasamız var. Bu kasamızı arttırmayı deneyeceğiz. Bu arada oynadığım siteleri de aşağıya bırakıyorum. Oynamak isteyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz oradan bakabilirler. Abi şöyle bir girişimizi yapalım bakalım. Bugünkü gözlük reis bize uğurlu gelecek mi? Çok tatlı da bir taktiğim var. Onu da sizlere oyun sırasında anlatacağım. Hatta oyun sırasında da göstereceğim. Pat dedi Crazy Time'dan ilk oyundan saldı bakalım ortamı, bekletecek abimiz bize. Hiç de sevmiyorum var ya şunları. Ya benim oyunlarımı, videolarımı izleyenler bilir. Ben Crazy Time'ı birleri üzerine oynarım. Birleri çok severim. Crazy Time da birleri sever. Ben de onun içine birleri yontarım. Birleri yonta yonta ilerleyeceğiz. Kasamızı arttıracağız. Gerekirse katlayacağız. Gerekirse 3 katına çıkartacağız. Haydi babacım. Crazy Time'lar falanlar filanlar yakıldı. Geç şu işi ya. Haydi be abi. Yorma. Dönüşe geçti. Hızlı bitir be, ne veriyorsan ver de artık kurtar bizi şuradan ya. Triple'a saldı olayı. Harbi triple'a saldı olayı. Trenler bir yandan geçiyor, gemiler yüzüyor sağlı sollu. Girer girmez var ya vakit öldürtüyor bize şu an. Vakit nakittir. 5-10 dakika takılıp çıkacağız hadi. Yorma. 2 dakikamızı yedi bak girer girmez. Hiç de sevmiyorum. Of çok güzel de 150x yapıştırdı. Millet var ya takla attı, çıldırdı. Harbi çıldırdı millet. Oo, havai fişekler patlıyor sağda solda. Bak sol alttaki şeyi kes, tabloyu kes. 5000'ler, 500 liralar. Kaç para atıyorsunuz lan bu oyuna siz? 150x geldi 5000 lira diyor. Şöyle 200 lirayla bir giriş yapalım bakalım. Keşke 250 ile girseydik. Bak şimdi amaç şu şekilde ilerliyor. Oyunda anlatayım size. Crazy Time birleri sever, hep söylüyorum. Biz birler üzerinden gideceğiz. Gelmediği takdirde Martingale'nin martingalesi yapıştırıyoruz. Ne oluyor? Attığımız paranın iki katının attığımız miktar kadar fazlası yani diyeyim sana. Bırak onu, salonu bir de hop dedim, girer girmez koyduk bakalım 200'lüğü. Devam.
A good man. Now. Previously, no. No, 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 no.
Ver şu 250'ye.
2,126 winners.
Bundan sonra 250'ye çevireceğim.
Congratulations. Well done. Well played.
Bir önceki elde 250 ile girecektim, giremedim.
Good luck to you as well, my man. Green's been really good lately.
Şu vakit olayı çok tatlı bu oyunda. Çok hızlı başlatıyor ama işte o Crazy Time Pochinko falan yakaladığı zaman çok bekletiyor be.
Well, last one that I had, what was good luck?
Yoruyor adamı.
I remember, yeah, last time I had was 3000x on Green Diamond, I think last month.
Sevmiyorum ben çok kaldığım oyunları. 1'e 3 çarpan verdi.
3x on 1.
Kendin bilirsin.
How is 20x crazy times obviously.
Çarpan bakkalı yok burada yani. Of çok da güzel gidiyor. Atla şu keşantı.
Like legitimately, I have had only one cash out today.
Tak dedi oturdu. İşte böyle gel bana.
Everything else more or less like multiple times, but only one cash out.
İşte bana böyle gel. Çok tatlısın.
What is this?
Ver babacım bizim binliğimizi.
2,171 player winning ITL, but it's off Gino as well.
2950 liraya uçtuk. Devam abi 250 ile tekrar.
Everybody well done, well played. Oh, yeah, by the way, maybe I will maybe go
300'e çekelim ya.
maybe. That is basically one of my favorite bands. Gonna have a comp, like they're gonna tour in Europe. They're gonna go all over Europe. Of course, live in Latvia. They don't like good bands, metal bands. They don't sell Latvia in the map to extent, right?
10'a verdi 2 çarpan.
So I haven't decided which company yet, Germany or Czech Republic, whatever.
Şu daha yeni şey dikkatimi çekti dedim ya, 150x'e 5000 lira aldım falan filan diye. Bazı arkadaşlar kuru yemişçi gibi oynuyor bu oyunu ya.
I know, right, Elisa? I know, right? Like, that'd be kind of cool.
Harbi abartısız söylüyorum, kuru yemiş dükkanında gibi oynuyor.
Not gonna lie. That is the one, everybody.
Hop dedi bire bıraktı olayı.
Congratulations.
Bir 600'lük daha yapıştırdık.
But it is what it is, right? So, but yeah, I will go somewhere.
Ne olduk? 3200 liraya çıktık.
Lucas, what? Huh? What? Oh my God, that is, I'm Lucas, yeah. Danny, what's up? What's good? What's good? Good luck, good luck, everybody.
350'de kaldım bu sefer. Sabit gidelim. Harbi kuru yemişçi gibi oynuyor.
But yeah, I can't wait.
Coin flip'e atıyor 100 lira, Pochinko'ya atıyor 50 lira.
I can't wait. I want to go and I want to see the concert as well.
Bir şeyler böyle kendi böyle Allah'a emanet.
One of my favorite bands for 11 years already.
Böyle oyun mu oynanır kardeşim ya?
Well, that is a bit of an easy one, that's what I say.
Belli bir mantığın yok. Allah'a emanet oynuyorsun coin flip'e ona buna bir şey yakalayacağım diye yani.
But
Tamam yakalarsın ama çok düşük ihtimal. Bak Crazy Time'ı kaçta kaç verdi?
that's all you get. That's all you get. No money.
Bak tahtaya. Görürsün zaten.
Again? No.
Salonu bir de hop dedi çok tatlısın.
That is the one.
El altından uçtuk 3600'e yine. 5,5 dakika oldu.
No, yeah, no, yeah.
1600 lirayı koyduk kasaya.
2,151 play winning. ITL with its winner.
Sağ ol şimdi 300'de düz 300'de kalalım biz.
Good luck. Because just someone has, you know, done what you couldn't do.
Şımarmaya gerek yok hiç. Gözlük reis.
And let me tell you,
Yap şu hareketini de kendimize gelelim be. Bire ver şu 20 çarpan falan bir şey ver yani.
those haven't been the best
<laughs> Biz birci tayfayız kardeşim. 10. tayfa şimdi delilendi.
encounters, so to say.
Onu da bayağıdır vermiyor yani.
3x on 10, everybody. 25K. Give me 25x.
Şimdi hayaller kuruluyor işte. O abi diyor ona bir verse şöyle yaparız böyle yaparız.
Give me 25x. Was 12K.
Al sana 5.
Yeah. We got a 5, ladies and gents.
Well, Sammy, can you just take the 156 1.1 if you want?
378.800 lira kazandı bir tanesi.
You can take it out, you know?
Çok kral giriş yapıyormuş demek ki.
Obligatory have to play that much if you want, you can just take it out.
Vermedi bak şimdi, hareketi kes.
2.6 thousand, 27 winners.
Attığımız miktarın iki katını, attığımız miktarın iki katının attığımız miktar kadar fazlası yani hemen hemen 3 katına denk geliyor.
You like You like. But no, like, it's still not allowed, unfortunately.
Yani 3 katı yani, öyle de diyebiliriz.
I don't remember 25,000 thousand.
Amaç şu, hem bir önceki elin karını alıyorsun hem bundan sonraki elin karını alıyorsun.
I don't remember that one. No, I never had it. I had the half of that. It's okay. 4x on a 10. Newcomers, welcome. How you doing?
Patara kütere dönüşteyiz.
You
Atla şu coin flip'ten, bırak bizi orada. İşte bana böyle tatlı tatlı gel.
That is the one.
İşte bana böyle tatlı tatlı gel. Sal bizi böyle.
That's
4200 liradayız. Kasayı iki katına çıkarttık.
yeah, on the top.
Hatta biraz daha arttırdık.
Break it up, break it up. Break what up? What's up?
Tadında bırakalım.
Who needs breaking up?
Oynadığım siteler aşağıda.
2,183 winners.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.
Yeah. No, okay, it's fine, but I.